iki yüz yetmiş yıl önce birbirinden ayrılan Şaniha Şahina aşireti mensupları iki yüz yetmiş yıl sonra ilk kez Şanlıurfa'da buluştu. Buluşmaya Molla Kerbela Şanlı da katıldı. Şanlı burada yaptığı konuşmada İslam kardeşliğinin önemine vurgu yaptı.
Yaklaşık iki yüz yetmiş yıl önce Bingöl'den ayrılıp Anadolu'nun değişik yerlerine dağılan yedi kardeşin torunları Şanlıurfa'da yapılan yemekli mevlid etkinliğinde bir araya geldi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan Mevlid'e Hür Dava Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Lokman Yalçın, Hür Dava Partisi Eyyubiye Merkez İlçe Başkanı ve Hür Dava Partisi Mersin İl Başkanı Salih Demir'in yanı sıra Mustazaflar Cemiyeti Diyarbakır Şubesi Başkanı Nuri Güler ve çok sayıda partili katıldı. Mevlid'de açılış konuşmasını yapan Şahin aşiretinin bir kolu olan Kahraman ailesinden Mehmet Ali Kahraman, bu toplantıyı düzenlemelerinin amacının akrabalık bağlarını öne çıkarmak olduğunu söyledi. Buluşmada konuşan Molla Kerbela Şanlı, Muharrem ayı olması dolayısıyla ilk olarak Hazreti Hüseyin ve Kerbela olayını anlattı.
Zulma Yezîda serê xwe rakir, tevî heftê û du heb ji ehlê beyta ji mala Peyğamber aleyhisselatu vesselam dertê çola Kerbelayê. Evan zalimê hanê nabêje ev torunê Peyğamber aleyhisselatu vesselam e, bi yek vücud mala li ehlê mala Peyğamber aleyhisselatu vesselam tên hev. Li wê çolê Hazreti Hüseyin gelek tî dimîne tevî ehlê mala xwe, heta Eliyül Esgerî wî di destî wî dayî dibêje ji bona min avê na, ji bona vî ewladê anê kanê avê bide. Evan
Zamanında birbirinden ayrılan ailelerin bugün burada bir araya geldiklerini ifade eden Molla Kerbela, kim zengin olmayı istiyorsa, serveti olsun istiyorsa, fakirlikten, yoksulluktan kurtulmak istiyorsa, akrabanın hakkını hukukunu yerine getirsin, sıla-i rahim yapsın hadisini hatırlatarak sıla-i rahimin önemine değindi.
Akrabatiya me lazım e li ser biratiya İslamê, li ser Kur'anê be, li ser riya Peyğamber aleyhisselam be, li ser riya sahabiya, li ser riya tabiîna be.